Castrol Magnatec'le işin doğrusundan merhaba sevgili seyirciler. Hemen bu haftaki sorumuzu okuyarak programımıza başlayalım, bölümümüze. Merhaba Murat abi, ismim Akın Çalışkan. Birçok marka motor küçültmeye gitti. Bu da bazı sorunları akla getirdi. Serdar Bey'e sorum bir sıfır turbo motorlarla ilgili. Şu anki aracım bir nokta altı litre atmosferik yüz yirmi beygir, yüz elli altı Newton metre torka sahip ve dört kişilik ailem için yeterli seviyede. sıfır kilometre almak istediğim araçsa bir litre turbo yüz yirmi beygir ve iki yüz Newton metre torka sahip. Yani bir nokta altıdan bir sıfıra düşürüyor. yüz yirmi beygirden yüz yirmi beygire birebir aynı ama tork hakikaten oldukça etkileyici. yüz elli altıdan iki yüz Newton metreye çıkıyor yeni aracında. Çevremden ve ailemden bir sıfır aracın ailemize uygun olmadığını, uzun yolda da aracın gücünün yetmeyeceğini söylüyorlar. İşin doğrusu nedir? Sevgiler, saygılar. Evet, şimdi size işin doğrusunu Serdar abi anlatacak.
Şimdi e, bize e, ilkokullarda böyle şaka yollu bir soru sorarlardı. E, hatırlarsın belki Murat.
Pamuk diyeceksin.
Bir kilo pamuk mu ağır, bir kilo demir mi ağır diye. Yani e, motor güçleri belli. İkisi de yüz yirmi beygir.
Ben hala çözemedim yalnız hangisi ağır. <laughs>
E, yani her ikisi de yüz yirmi beygir ki bir litre motorun e, torku da e, turbo beslemeli olduğu için torku da daha yüksek.
Evet.
E, şehirler arası yollarda, uzun yollarda e, hiçbir sıkıntı, hiç problem yaratmaz. E, yani bu arada bir altı e, atmosferik motoru da e, kötüleyecek değilim. bir altı atmosferik motor da iyi bir motordur ama bu e, onlarca marka e, şu anda e, bir altı e, atmosferik motorlarını bir litre veya bir litre civarı bin yüz dokuz yüz santimetre küp gibi turbo beslemeli motorlara e, çevirdiler. E, yani teknoloji e, buraya, buralara doğru gidiyor. Bu e, teknolojinin gelişmesiyle ilgili. Yani bu hani bilgisayardan da aynı şeyi düşünebilirsiniz. Cep telefonundan da aynı şeyi düşünebilirsiniz. Bir televizyon eskiden şu kadar ekranlı bir televizyonu iki kişi kaldıramazdı. Şimdi e, otuz inçlik e, televizyon te- tekerle kaldırabiliyorsunuz. Eskiden e, bizim çocukluğumuzda e, neredeyse e, bütün araçlar Amerikan otomobilleriydi. altı silindir, sekiz silindir, yedi litre, sekiz litre, altı litre, neredeyse beş litrenin altında motor hacmi yoktu. beş litreler sonra dört litrelere indi, sonra üç litreye indi, sonra iki litreye indi. Ee, sonra e, bin altı yüze indi, bin üç yüze indi, şimdi bir litreye iniyor. Yani hani e, benim ben rahmetli babamı e, kaybedeli e, otuz iki otuz üç sene oldu.
Allah rahmet eylesin.
Bugün bugün Yani rahmetli babam da büyük hacimli otomobiller kullanan birisiydi. E, bir litre değil bin altı yüz santimetre küp bir otomobil, bir motor ona çok acayip gelirdi. Ya bin altı yüz santimetre küp motor mu olur ya, biz sekiz litre motor kullanıyorduk derdi. Onun için bu gelişimin yaşanan parçalarından bir tanesi. Bunu reddedemeyiz. E, gayet rahat bir litre motoru alabilir. Güle güle kullansın.
Hı hı.
E, yani bu gidişatla devam edersek belki on sene sonra beş yüz santimetre küpü, üç yüz santimetre küpü falan konuşuyor olacağız. Çünkü gerçekten sekiz litrelerden bir litrelere e, geldik. Yani eski Amerikan otomobillerinde falan hatırlarsın dört yüz elli kübik inç, dört yüz elli kübik inç mesela sekiz litreydi aşağı yukarı.
Evet. O koca bir makine, yani motor kaputunun altında koca bir makine vardı ve o günkü mo- motorların güç çıkışı bugünkülerden daha düşük aslında.
Üç, e, şu anki e, yani o zamanki sekiz litrelik motorun, yedi litrelik motorun gücü şu an bu bir litrelik e, motordan e, daha e, daha düşük.
Evet. Bir tek ses etkileyici.
E, yani ama şimdi orada da orada da şöyle bir faktör var.
Ben onu çok severim. O gor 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 çalışır.
Aslında başında e, bahsettim ama e, çok e, üstüne basa basa da bahsetmedim. Esas üstüne basılacak konu turbo besleme.
Evet.
Yani bin altı yüz santimetre küplük bir motorun turbo beslemelisi zaten bir litresinin onu rahatlıkla e, doyuruyor olması. Çünkü bir tanesi e, normal aspirated yani atmosferik motor, diğeri turbo beslemeli motor olduğu için bir nokta altı litrelik motorun yerini bir litrelik turbo beslemeli motor çok rahatlıkla e, görür.
Hı hı.
Daha ekonomiktir, daha az benzin yakar, e, daha kesinlikle daha çevrecidir.
Daha çevreci.
E, torku daha iyi olduğu için özellikle uzun yolda e, o yokuş çıkarken otobanlarda yüksek hızda falan bir altı motordan özellikle yüksek hızlardaki yani seksen kilometreden yüz kilometreye, yüz kilometreden yüz yirmi kilometreye hızlanmaları diğer e, atmosferik motora göre daha iyidir. Yani e, tavsiye edilmeyecek e, hiçbir tarafı yok. Şu anda zaten teknoloji de oraya dönmüş vaziyette. Demin de söylediğim gibi yani hani sekiz litrelerden e, bir buçuk litrelere inen teknolojinin bir buçuktan da bir litre inmesi son derece doğal.
Sen anlatırken aklıma ne geldi biliyor musun? Yani bu örnekleri verirken nur içinde yatsın diyeceğim. Bizim cephe Herkülü Naim Süleymanoğlu.
Hı hı.
Hani boya bakıyorsun ufacık falan ama adam dünyayı kaldırıyor. E bir de iri yarı bir adama bakıyorsun, iki tane paket taşıyamıyor. Bu, bu da aslında ona benzedi.
Aynen öyle.
Güç hacimde şeyde değil.
Çok doğru.
Onun totalde sağlamış olduğu değerde, orada da turbo besleme zaten bu işe e, ekstra bir güç değer katıyor. Dolayısıyla bu bir yeni teknoloji ve bu teknoloji de gayet güzel, çevreci, yakıt tüketimi daha az, e, daha keyifli, daha konforlu, daha sessiz, birçok artısı var. E, ama hani birisi de şunu söyleyecek eminim, işte turbo arıza yaparsa pahalıya çıkıyor ama bu turbolar da eski turbo değil.
Ama tur, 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 turbosuz araç kalmadı ki artık. Dizel araçların neredeyse yüzde yüzü e, turbolu.
Evet, evet. Evet.
Bu arada e, yine bir litre motorun çok daha büyük avantajlarından biri çok daha küçük.
Evet.
Çok daha küçük olduğu için çok daha hafif.
Ağırlık az.
Ha, hafif hafif olduğu için aracın performansı hem fren performansı hem e, akselerasyonu hem yol tutuşu her şeyi daha iyi hale geliyor.
Evet.
E, günün sonunda çevre kirlenmesi olarak da bu araç ortadan kalktığı zaman e, yarı hacminde bir metal kütlesiyle çevreyi kirletiyorsunuz. E, öyle bir motorun üretimi daha kolay, daha az metal var. Yani sonuçta e, hani bunun bir kiloya orantılı da, yani mesela o motorların çoğu üç silindirli.
Hı hı hı.
Şu andaki bahsettiğimiz bir litre motorların çoğu üç silindirli. E, mesela bir altı motor dört silindirlidir, e, yüzde doksan dokuz.
Hı hı.
E, bir pistonunuz eksik. Yani yarın motorunuza bir şey olduğu zaman, e, bu en basit örneğini veriyorum. E, diğer motor için dört tane piston satın almanız gerekirken bu motor için üç tane piston satın alacaksınız. Her şey bu oranda. Yani subap sayısı da işte e, üç silindirli motorda on iki tane subap var. E, dört silindirli motorda on altı tane subap var.
on altı.
Dolayısıyla bakımı, onarımı, her şeyi e, daha avantajlı.
Bir de ömürleri uzadı eskiye göre. Yani parçalar çok gelişti.
Kesinlikle.
Dolayısıyla e, bizim size tavsiyemiz bir sıfır motoru olan aracı alıp güle güle keyifli, güzel günlerde kullanmanız. Bir sıkıntı yaşamazsınız, emin olun. Ne yokuşta, ne uzun yolda, ne şehir içinde. Evet, e, güzel bir konuydu. İçinde birçok cevabı da barındırıyordu. Buradan açıklamaya çalıştık. Haftaya tekrar birlikte olacağız.